Merhaba arkadaşlar, ben WortMENTR. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyidirsiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle ikinci seviyeden üçüncü seviyeye geçmeyi göstereceğim. İstek üzerine herkes dedi ki, yani bir abim dedi ki adam gibi bir video yok. Bir çek bakayım sen de, seni de izleyelim dedi. Ee, onun videosunu zaten çek çektim. O da söyledi, ben de erkenden çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bin beş yüz level olmanız lazım, yani şuradaki level, bende max yazan bin beş yüz level olduktan sonra Bartolo abiye geliyoruz. Bartolo'dan görevi alıyoruz. Bana yardım ettin diyor falan. Size öyle demeyecek. Bartolo'dan görevi aldıktan sonra hemen şöyle gidelim. Şöyle. Şöyle hızlıca gidelim. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane adam var. Şuradaki moblar var ya. Şunlardan bak göstereyim şimdi. Şöyle elli tane kesmeniz lazım. elli tane kestikten sonra bir saniye. Ben normalde leopar olduğum için dur. Bak şunu dönüşüm de öldüreyim ya. Kasma lan. Hemen gidelim. O elli tane kestikten sonra şöyle elli tane kestik. Hemen böyle geldik bir daha. Bir daha Bartolo abimizle konuşacağız. Suriyeli abi. Sarı kafa, yeşil kafalı Suriyeli. Burada hemen. Burası. Bartolo. Bunu da bununla da konuştuktan sonra gene aynı şekilde böyle bu yolu takip ediyorsunuz bakın. Çıktıktan sonra hemen böyle çıkıyorsunuz ya, bu yolu takip edin arkadaşlar. Evet, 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 evet. Böyle bak karşınızda koskoca bir dağ var. Şimdi o size şey yapsın diyeceğim. Demem öyle bir şey. Şaka yaptım. İyi espriydi ama. İyi espri ise bir yorumlarda söyleyin. Bakın buradaki boss var, tamam mı? Hemen şunu da öldürelim. Leopard'ın kombosuna bak be. on altı K vuruyor ha. Görüyorsunuz. Artık leopar uzmanıyız. Dönüş şunu. Tokatlayalım şunu hemen. Hemen şunu da öldürdük. Boss'u da kestikten sonra. Şimdi tekrardan Bartolo'ya gidiyorsunuz. Bana dediği gibi size de teşekkür ediyor. Görevleriniz bitti. Siz de artık yukarıdaki adama gidip bir milyon üstü herhangi bir fruit verebilirsiniz. Ben de şu an Quake yok. Ben genelde Quake vermenizi tercih ederim. Quake çünkü en çok meyve. Çöp olarak bir milyon üstü. Ama Quake'in P V P'deki hasarını hiç sormayın. Boş verin.
Şimdi diyelim ki bir milyon üstü fruit şu adama verdiniz. Adam tipe bak. Bakın bu adam bir milyon üstü fruit istiyor. Böyle tıkladığınız zaman elinize fruit'i alıyorsunuz. Veriyorsunuz, tamam mı? Sonra bu kapıyı açıyor size. Şu kapıyı. Bu kapının içinde de oyunun en, e, en zor çıkan itemlerinden birisini düşüren boss var. Nerede o? Swam, Swam Glisty. Swam'ın gözlüğü. Bayağı da değerli bir item. Güçlü de. Ama benim için her şekilde şey daha önemlidir. Neydi bunun ismi onun? Hunter Cap. Hunter Cap. Şimdi bunu kestiniz diyelim. Hemen geliyorsunuz. Çıkalım şuradan. Hemen geliyorsunuz. Bakın hemen şuradaki şey. Bunu durdum, bekliyorum. Fotoğrafını alın. Y böyle işte gidiyor falan. Şimdi hemen şöyle gidelim. Ne taraftaydı? Heh, bakın buradan hemen çıktığınız zaman burada karşısında burada Kolezyum var. Ay bak öldürürüm seni ha yavşak. Ses yapma lan. Bana bak lan. Duyuyor musun? Buradan Kolezyum, bak şurası benim demin durduğum yer. Kolezyum'a geliyorsunuz. Şuradan şöyle hemen giriyorsunuz, tamam mı? İlk önce şu. Şuna tıklıyorsunuz. Sonra buna tıklamanız lazım herhalde. Sonra bir saniye. Sonra buydu. Sonra bu. Sonra şu. Öyle gitmesi lazım. O fotoğraftaki gibi yapın arkadaşlar sizlerle. Sonra gelip buradaki adamla konuştuğunuz zaman sizi bayağı oyunun yapımcısı olan Ripindra ile dövüştürüyor. Ripindra burada çok güçsüz yani. Normal üçüncü siyadakine göre. Bunun elinde e, bir tane Dark Blade falan var Ripindra'nın elinde. Ama siz rahatlıkla oynamayı biliyorsanız alırsınız. Sonra bir saniye. Bir animasyon çıkıyor. O animasyonu izledikten sonra siz tekrardan hemen şöyle kafede ya da buralarda bir yerde doğmanız lazım. Yani e, Green Zone'a gitmeniz lazım sonra. Hemen şöyle yapar dönüşlerim, hızlı hızlı gidelim. E, Green Zone yani şuradaki ada var ya. Dark e, da, Triple da, Katana'yı yaptığımız ada. Şu köprüden karşıya geçiyoruz. Her şey bitti diyelim. O animasyonu da gördünüz. Şöyle hemen köprüden karşıya geçiyoruz. Şurada iskeletler var. İskele şey var. İskele. İskelet değil de iskele. Hemen buradan geldiğiniz zaman burada bir tane M R kaptan var. M R kaptan abimizle konuşuyoruz. Diyoruz ki teleport. Beni teleportla kaptan diyoruz. Hemen Teleportluyor şimdi bizi. Hadi be. Teleportladı. Gördüğünüz gibi artık üçüncü siyadayız. Size de hayırlı olsun. Oyunu devam etme şansıyla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.